Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı iki bin yirmi dört taban puanı nasıl olacak? beşinci sınıftan on birinci sınıfa kadar tüm ayrıntılarıyla aktaracağım. Sadece sizlerden isteğimiz abone olmanız ve videoyu sonuna kadar izlemeniz. Bu süreçte yine beğenilerinizi de bekliyoruz destek amacıyla. Hadi hemen videomuza geçelim. Ee, beşinci sınıflarla hemen başlayalım konuyu uzatmadan. Ortalama dört yüz elli beş civarlarında bir taban puanı gerekiyor. Geçen sene sınav kolay olduğundan bu rakam bir tık daha artmıştı ama bu sene orta seviye bir sınav bekliyoruz ve taban puanı beklentimiz de bu yönde. Bununla birlikte altıncı sınıflara gelirsek altıncı sınıflarda ortalama dört yüz altmış civarında bir taban puanı bekliyoruz ki yedinci sınıflarda da aynı dört yüz altmış civarlarında bir taban puanı bekliyoruz. sekizinci sınıflar bu sene yine zorlanabilir. Yaklaşık dört yüz altmış beş belki de dört yüz yetmişe yakın bir taban puanı olabilir. Siz garanti olsun diye bir dört yüz altmış, en az dört yüz altmış puan yapmaya bakın arkadaşlar sınavı kazanmak için. Ama geçen sene dört yüz altmış yapan da kazanamaya, e, kazanmamıştı. Yani bu sene de yine dört yüz altmış yapan kazanamayabilir o nedenle. E, en az bir dört yüz altmış beş, dört yüz altmışlarda yapın ki bu sene sınav orta zorlukta olursa dört yüz altmış yapanın kazanacağını düşünüyoruz. E, bununla birlikte dokuzuncu sınıflara gelelim. dokuzuncu sınıflarda da ortalama dört yüz otuz beş dört yüz kırk civarları. onuncu ve on birinci sınıflarda yine geldiğimizde dört yüz kırk beş civarlarında bir taban puanı beklediğimizi ve geçen senelerde de yine bu taban puanlarında puan alan öğrencilerimizin kazandığını söyleyebiliriz açıkçası. E, bu süreçte de sizlere yeni gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Şu anlık taban puanı ile alakalı sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Yeni gelişmeleri, e, kaçırmamak için abone olmayı, özellikle bildirimleri de yine açmayı unutmayınız. Farklı içeriklerde çeksek burslulukla alakalı videolarda sık sık gelecek. Görüşmek üzere.